Evet, iki bin yirmi beş yılı haccının Arefe günü henüz gelmese dahi biz hocalarımızla birlikte Arafat çadırımıza geldik. Çadırımızı kontrol etmeye, bir eksik gedik var mı diye bakmaya geldik. Bayraklarımız zaten asılmış. Şu anda bütün koltuklar da hazır. Bu koltukları Türkiye'deki hastanedeki refakatçi koltuklarından bilirsiniz. Böyle alttan çekip uzunca bir şekilde kullanılabiliyor. Bakın buraya yastık ve battaniye de koymuşlar. Her bir hacı için bir set hazırlanmış. İçerisinde şemsiye, termos, zikirmatik, maske vesaire bulunan bir set. Çadırımız işte bu şekilde. Arefe günü inşallah buraya geleceğiz ve hacı olarak geri döneceğiz Allah'ın izniyle. Allahu Teala gelmek isteyen herkese nasip eylesin ve gelen herkesi de buradan günahsız bir şekilde geri göndersin inşallah.